Merhaba arkadaşlar, öğrene daha doğrusu öğrenmeye hoş geldiniz. Şu an farklı bir şekilde görüyorsunuz. Tepeden çekim görüyorsunuz. Ee, normalde şuradaki duvar var ya, ona ba- bakarak yapıyordum. Te- e, yapıştırıyordum. Çöp kutusunun üstüne de koyarak yapıyordum. Şimdi e, bir düzenek kurduk ve hemen başlayalım. yedinci sınıfta ünite beş. Arkadaşlar bakacak olursak ilk önce açıortay, sonra paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar, sonra harf kuralları yani Z M C, onu işledik zaten, sonra diğer kurallar, sonra yardımcı doğrular, normalde çokgenler yapacaktık. Çokgenleri bundan sonraki matematik e, dersimizde yapacağız ve bunlarla ilgili birazcık pekiştirmek için soru. Şimdi bakacak olursak ilk önce açıortay. Açıortay nedir? Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışın veya doğru parçasına açıortay denir. Şimdi bakın K L M açımız var. Bir de A B C üçgenimiz var. Şimdi biz turuncu bir kalem alalım. Şuradan ortadan keselim. İşte bu kesen şeye biz açıortay diyoruz. İşte biz buna açıortay diyoruz. Şimdi bu açıortay, tamam. Ortadan ikiye bölüyor, bu bizim ne işimize yarayacak? Şimdi gördüğünüz gibi bu K L M, bu arada buna da bir isim vermek zorunda, bir yer vermemiz lazım. Bu da S olsun. Bu şimdi açıortay ne açıortay oldu? S açıortayı mı? Hayır. L S açıortayı oldu. Burada e, altmış derece iki eş parçaya ayrıldı. İki eş parça ne oluyor? altmışı ikiye bölersek otuz derece ve otuz derece olarak ikiye ayrılıyor. Yani birisi, birisi K L S açısı iken birisi de S L M açısı oluyor. Şimdi burada bakacak olursak açıortayımız nereden geçecek? Şöyle şuradan şöyle ortadan ikiye kesen bir açıortay. Kaça ayrı, ayır, ayıracak bu açıortayımız? Şöyle otuz beş ve otuz beş derece olmak üzere ikiye ayrılacak. Ayrıca A B, şu, buna isim vermeyi unuttuk yine. D olsun. A B D üçgeni ve A D C üçgeni olarak ikiye ayrıldı. Şimdi harf kuralları ve diğer kurallar değil. Şimdi arkadaşlar Z kuralı neydi? Z kuralı şuradaki ve şuradaki açılar birbirine eşittir. Şuna otuz beş derece diyelim. Buna da otuz beş derece diyelim. Peki buradaki açılar ne olacak? Şimdi şurayı biraz büyük çizmiş olabilirim. Şimdi eğer yüz seksenden otuz beş çıkarırsak Burası beş olur. Burası yedi kalır. yediden üç çıktı mı? E, dört çıkar. Yani burası şöyle yüz kırk beş. Burası da yüz kırk beş derece. O yüzden burası da yüz kırk beş derece. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar birbirine eşitler. Evet, M kuralındayız. M kuralında ise M'ye benzediğini görüyoruz. M kuralında şöyle üç adet açımız var. Bunlardan birisi otuz olsun. Diğeri de yüz derece olsun. O yüzden bu da yüz otuz derece olur. Zaten işlediğimiz için hızlıca geçiyorum. C kuralı, bu arada buna U kuralı da deniyor. Ee, ben C kuralı demeyi tercih ediyorum. Siz isterseniz U kuralı diyebilirsiniz. Hiçbir şey değişmiyor. Ee, roket kuralı veya kalem ucu kuralı dediğinizde de aynı şey. Şimdi füze kuralı olur mu bilmiyorum. Neyse. Ee, bunlar şöyle bir şey. Bu seksen ise bu yüz olmak zorunda. Bu doksan ise bu da doksan olmak zorunda. Ancak bunlar şu an doksan derece değil. doksan derece olması için şöyle olması. Ee, bu yüz ise bu seksen olmak zorunda. Bu yüz on ise bu yetmiş derece olmak zorunda. Şöyle. Ee, buraya yüz on olsun. Buraya yüz on olsun. Kaç etti? iki yüz yirmi. üç yüz altmıştan iki yüz yirmiyi çıkar. Kaç yaptı? yüz kırk değil mi? Aynen yüz kırk derece. Yani bu da bir kalem ucu kuralı. Ee, şimdi bu neydi? Şurada üç açımız vardı. Bunlara karşılıklı iki açı vardı. Bunları şöyle farklı olmasını şey yapmak için şöyle şunları yeşille boyayayım. Şimdi neydi? Ya rastgele örnekleme veriyorum. Şu on derece, şu yirmi derece, şu da otuz derece. Kaç etti? altmış. O zaman ne oluyor? Burası otuz oluyor, burası da otuz oluyor. Yani şu üç açıyla şu iki açı, yani iç taraftaki açılarla dış taraftaki açılar birbirine eşit olmak zorunda. Evet, yardımcı doğrular konusuna geldik. Bunu sizinle beraber işlemedik. Şimdi bu ne? Burada bakın yüz yirmi beş diyor, yüz kırk altı diyor. Bize burayı soruyor. Biz bunu nasıl bulacağız, değil mi? Böyle burada bir M kuralı yok, C kuralı yok, U kuralı yok, roket ucu kuralı yok, Z kuralı yok. Bir şey yok. Nasıl yapacağız biz bunu acaba? Tabii ki Yardımcı do- doğrular oluşturarak hayali bir şekilde. Şöyle e, onları turuncuyla çizersem yardımcı bir doğru olduğunu anlayacaksınızdır. Bu turuncu doğrular. Bu turuncu çizdiğim doğrular. Normalde var mı yok mu? Tabii ki de yok. Biz bunu hayali olarak yapıyoruz. Şöyle bakın iki tane şey oldu. Şurada C kuralı var bir tane. Burada da bir tane C kuralı var. Evet. Ee, bu arada burası biraz eğimli gözükmüyor da. Şurada da bir tane Z kuralı var değil mi? Hı hı. Evet. Şöyle bir dakika. Burada gördüğün demiştik. Burası yüz kırk altı. Bu biz ne kuralı bu? Burası ne? yüz kırk altı. Burası yüz kırk altı. Burada bir C kuralı var değil mi? yüz kırk altıdan e, yüz seksenden yüz kırk altıyı çıkarsa kaç yapar? otuz dört yapar. Burada otuz dört derece. Burası da yüz yirmi beşten yüz, e, yüz seksenden yüz yirmi beş çıkarınca elli beş yapıyor. Şimdi dedik şurada bir neyimiz var? Ee, Z var. Z. O neydi? O neydi? Buradaki açıyla şuradaki açı eşitti. O öyle de yapabiliriz. elli beş otuz dördü toplayıp yüz seksenden de çıkarabiliriz. Çünkü burada gördüğünüz gibi bütünler açı var. Ama isterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Burada Z kuralı olduğu için şurası yüz yirmi beş derece değil mi? elli beşi elli beş pek de gerek değil. Şurası, burasının toplamı da yüz yirmi beş derecedir. yüz yirmi beşten otuz dört çıkararak da burayı bulabilirsiniz. yüz yirmi beşten otuz dört çıkarınca kaç yapar? doksan bir yapar. Cevap doksan bir. Veya dediğim gibi elli beş otuz dördü toplayıp kaç bulabilirsiniz? Ee, seksen dokuz bulabilirsiniz. Onu da yüz seksenden çıkarıp doksan bir bulabilirsiniz. Yani soru işaretimiz doksan bir. Evet, geldik sorularımıza. Şimdi diyor ki A B C açısını açıortayı B D ışındır. Burada kırmızı bir şekilde çizilmiş. A B C yani şuradaki üç açı top, e, burası yetmiş derece ise kaç dereceye bölünür yani iki, e, iki, iki. Şimdi A biri kırk, biri otuz, B ikisi de otuz beş, C biri otuz tam e, onda beş, biri otuz dokuz tam onda beş, D Denizli'de birisi altmış, birisi on. Şimdi ne demiştik? Açıortay iki eş parçaya böler demiştik. Bu yüzden e, hiçbirinde eş parçaya bölünmediği için cevabımız Bursa. Evet, ikinci sorumuz.
İkinci sorumuzda kendimiz hayali bir çizgi oluşturacağız. Bakalım bu çizgiyi nasıl yapacağız? Hmm, şimdi bakalım. Burada bir yüz otuz var. Güzel. yirmi var. Hmm. Şurada bir e, ne olabilir? Z yapılabilir. Z. Sonra burada bir U yapılabilir. Evet. Doğa. Güzel. Güzel. Şimdi o zaman dediğim gibi hepsi böyle şuradaki bir e, doğruya bağlanıyor değil mi? O yüzden biz buraya bir tane hayali bir e, doğru ekleyelim. Ya, düz bir çizemedim ki, neyse. Hayali bir doğru ekleyelim. Bu doğruda. Şöyle bakalım. Şurada bir Z var. Şurada bir Z var. Burası yüz otuz. O zaman hmm, burası da yüz otuz. Tamam. Şimdi yüz otuzla yirminin toplamı kaç yaptı? yüz elli yaptı. Şimdi bakalım burada bir C var. Biz bu C'yi nasıl yapacağız? Şöyle yüz elli yaptı ya. Burası bütünler açı ya. yüz seksenden yüz elliyi çıkardığımızda kaç yapar? Tabii ki otuz yapar. Burası otuz. Şimdi geldik. Geldik fasulyenin faydalarına diyelim. Burada yüz seksen oluyor değil mi toplamı? Şu bu açıyla bu açının A ile B'nin toplamı kaç yapıyordu? yüz seksen yapıyordu. Evet. yüz seksen yapıyordu. O zaman biz yüz elli, yüz seksenden otuzu çıkarırsak e, bu arada cevap kolay yani böyle işlem yapmanıza gerek yok. yüz elli çıkar. Yani cevabımız yüz elli. Üçüncüye bakacak olursak e, dün yaptığımız yani e, matematik bundan önceki matematik dersimizde yaptığımız e, cebirsel ifadelerle olana çok benziyor. Şimdi ne oluyor? Bakalım. Şimdi burada on sekiz x eksi yirmi beş var. Burada iki x artı yirmi beş var. O zaman burası da şey olur değil mi? iki x artı beş olur. Birazcık uzatarak yapalım. Şöyle bu, bunlar e, ters açılı olduğu için bu da eşit olur. Şimdi bu da işte böyle burası on sekiz x eksi yirmi beş. Şimdi arkadaşlar bakın geldik sadede. Bakın şimdi şimdi bakın iki x artı beş ise burası burası da iki x artı beş olur. Bunlar burada yöndeş açılar. Şöyle de yapabilirsiniz. Burada şey olduğu için bunlar da burada olduğu için bununla bununla eşit olduğu için iki x artı beş. Tamam. Şimdi denklem yapacağız. iki x artı beş artı on sekiz x eksi yirmi beş ve burada bir bütünler açı oluştuğu için yüz seksen. Evet. Bunları bir e, toplayalım. yirmi x e, Eksi yirmi. yirmi x eksi yirmi etti değil mi? Bunları topladık. Karşıda yüz seksen. Bunu buradan buraya gönderdik. Şöyle burası yirmi x kaldı. X'i yalnız bıraktık. Sonra e, burada şey oldu. Burası iki yüz oldu. E, x'i yalnız bırakmak için x'ini de yirmiye bölüyoruz. Burası bir kaldı. Yani bir x. E, buraya gelecek olursak sıfırları siliyoruz. Bunları şey yapıyoruz. Yani x eşittir yüz. Arkadaşlar burada yanlış işlem yapmışım. Sıfırları sildim. E, cevap on çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimize burada burada sonuna geldik. Dediğim gibi bir sonraki dersimizde e, başka bir ders olacak. Ancak bir sonraki matematik dersimizde sizlerle beraber çokgenleri işleyeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.